Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Habibina Muhammedin Mustafa ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet sayın arkadaşlar, bir geçenki dersimizde Sevad-ı Azam'ın otuz dokuzuncu meselesini okuduk. O mesele, o meselede Kur'an-ı Kerim'in Kur'an-ı Kerim'in varlığı, yani Kur'an-ı Kerim'e inanmaktı. Kur'an-ı Kerim'in şu anda dünyada var olduğuna inanmaktı. Onu okuduk. Onu, ona dair e, kitaptan, Kur'an-ı Kerim'den deliller getirmiştik. Bugün de okuyacağımız mesele biraz daha e, hani kader değil, kader meselesi de var o aşağıdaki okuyacağımız. Bugünkü mesele imanla küfür arasında bir vasıta var mı yok mu, onu okumaya, onu okuyacağız inşallah. Yani insanlar üç sınıftır diye kitapta üç, üç sınıftır diyor. Bunların bir sınıfı mümindir, bir sınıfı kafirdir, bir sınıfı ise münafıktır. Müminler Allah-u Teala'ya hem kalpleriyle hem dilleriyle inananlardır. Kafirler ise Allah-u Teala'ya hem kalpleriyle hem dilleriyle inanmayanlardır. Bunlar, bir de münafıklar vardır. Münafıklar ise münafıklar da kafirdir. Ama münafık isminin verilmesinin sebebi bunlar kalpleriyle inanmıyorlar fakat dilleriyle inanmış gibi gösteriyorlar. Müslümanlarla beraber olurlar. Ee, Allah-u Teala'ya inandıklarını söylerler. Ee, Beraber Müslümanlarla namaz kılarlar, oruç tutarlar. Fakat bunlar gerçekten Allah-u Teala'nın varlığına inanmıyorlar. Bunlara münafık derler. Bu münafıklar kafirlerden daha eşedler. Yani kafirlerden daha kötüler ve e, ahirette de azapları kafirlerin azabından da daha fazla olacaktır. Bu münafıklar. Bizim asıl meselemiz müminle kafir arasında bir vasıta var mı yok mu? Asıl söz konusu odur. Şimdi birisi Allah-u Teala'ya inanır. Allah-u Teala'ya inanmakla beraber e, büyük günahlar veya küçük günahlar işler. Günah işler. Ha bu mümin mi oluyor, kafir mi oluyor? Yoksa arada bir şey var mı? Hani bu Mu'tezile'nin bir e, meseleleri vardır. O da el menziletu beynel menzileteyn. El menziletu beynel menzileteyn iki menzile, iki yer arasında bir yer. İki yer arasında bir yerdir. İşte şeyler, bu Mu'teziler diyorlar ki bu Allah-u Teala'ya inanıp büyük günah işleyenler ne kafirdir ne de Müslümandır. Arada kalıyor. E peki ahirette ne olacak? Cennete mi girecek, cehenneme mi girecek? Ahirette de diyorlar ki bu e, cennete girmeyecek, cehennemde olacak. Fakat cehennemdeyken onun onun azabı kafirlerden biraz daha az bir azap görecek diyorlar.
Bu şekilde el menziletu beynel menzileteyni tespit ediyorlar. Biz ise bunu e, kabul etmiyoruz. Bizim inancımız bir kişi ya Müslümandır ya da kafirdir. Üçüncü bir şık yoktur. Münafık vardır. Münafık da söylediğimiz gibi o münafık da e, kafir sınıfına girer. Evet. Dedi el mes'eletul arbaun. El mes'eletul arbaun kırkıncı mesele. Yani inanmamız gereken kırkıncı mesele. Ve mâ zekerna ennehu yenbagî lehu, daha önceki zikretmem, zikrettiğimiz yani Müslümanın inanması gereken şeylerden bir tanesi de en ya'leme ennel imane huve bil hakikati la bil mecaz. İmanın mecaz ile değil hakikat ile olduğuna inanması gerekir. Yani iman bil mecaz dediğimiz gerçek mümin değil, arada kalmış. Ne mümin ne kafir. Öyle değil. Mü, imanın bil hakika, gerçek bir iman olduğuna inanmamız gerekir. İman bil mecaz diye bir şey yoktur. Mecazen mümin denilmez. Yani mecazen mümin dediğim de, de, e, demek biraz önceki söylediğimiz gibi bir kişi Allah-u Teala'ya inanır fakat büyük günahlar işlediğinden dolayı hani onun imanı hakiki bir iman değil, gerçek bir iman değil. Mecazi bir iman sayılmaz. Ya, im, ya iman vardır ya da küfür vardır. Ya imanun bil hakika veya meca, e, küfrun bil hakika. لأن الرجل la yekunu, çünkü bir adam la yekunu harican an ahadi an ahadi ahvalin thalath. Çünkü herhangi bir insan üç halden birinden çıkmış değildir. Yani üç tane hal vardır. Bu üç halden bir tanesi bir tanesine girmesi lazım. Yani dördüncü bir hal yoktur. Yani bu halin, bu üç halin aslında meali iki haldir. Çünkü e, ya mümindir, ya kafirdir ya da münafık. Münafıkla kafir bir şeydir. Ne dedi? لِأَنَّ الرَّجُلَ, çünkü bir adam la yekunu haricen an ahadil ahvali thelâthe. Çünkü bir adam üç halden e, çıkmış değil. Üç hal, üç sınıftan biridir. Başka bir sınıf, dördüncü bir sınıf yoktur. Dedi imma en yekune mu'minen ev kafiren ev münafikan. İmma en yekune mu'minen ev kafiren ev münafikan. Ya Müslümandır, mümindir ya da kafirdir, ev münafikan veya münafıktır.
فَمَنْ لَمْ يَكُنْ لَهُ الْاِمَامُ فَمَنْ لَمْ يَكُنْ لَهُ الْاِيمَانُ بِالْحَقِيقَةِ كَانَ لَهُ الْكُفْرُ بِالْحَقِيقَةِ. Eğer bir kişinin hakikatte imanı yoksa o zaman hakikatte küfrü vardır. Ne dedi? فَمَنْ لَمْ يَكُنْ لَهُ الْاِيمَانُ بِالْحَقِيقَةِ, hakikatte imanı yoksa, gerçek bir imanı yoksa كَانَ لَهُ الْكُفْرُ بِالْحَقِيقَةِ. O zaman onun gerçekte kafirdir. Çünkü biraz önceki söylediğimiz gibi iki hal vardır. Ya mümindir ya kafirdir. El menziletu beynel menzileten yoktur bizde. Diyor ki femen zena ev katele muslimen bi gayri hakkin, kim zina yaparsa veya bir Müslümanı haksız yere öldürürse, ev şeribe el hamra veya içki içerse, ev amile bil levat, levat hani e, cima zina ama zinanın arka taraftan ismine livat derler. Onu yaparsa, ev ahaza malel muslimi, ahaza mal muslimi hırsızlık yaparsa, Müslüman malını haksız yere zulm olarak veya çalarsa, ev lem yusalli, namazı terk etse, ve ma eşbehe zalik, ve buna benzer büyük günahlar. Yani bir kişi bunları yaparsa işte bakacağız diyor. Bu gibi büyük günahları işlerse fe in kana imanuhu sahihan, eğer bunun imanı sahihse, yani onu dinden çıkaracak bir e, günah işlemediyse, gerçek günahlar dinden çıkarmaz. Eğer günah e, onu dinden çıkaracak bir şey yapmadıysa, ve huve mu'minun hakikaten, bu mümindir. Gerçekten mümindir. İmanın aslı onda vardır. O mümindir. Yani ne kadar büyük günahlar işlese de işlesin, e, imandan çıkmaz. İmandan çıkmaz. وَمَنْ قَالَ اِيمَانُهُ بِالْمَجَازِ لَا بِالْحَقِيقَةِ فَهُوَ مُبْتَدِعٌ. Kim söylemiş olduğumuz yani büyük günahlar işleyen bir kişi için imanuhu bil mecaz, kim onun imanı mecaz ile la bil hakika, onun imanı hakikat hakikatla değil, yani gerçek bir iman değil, mecazi bir iman kim olduğunu söylerse fehuve mubtedi'. Bu sözü söyleyen kişi mubtedi'. Mubtedi' bid'atçıdır, bid'at ehlidir. Yani söylediğimiz gibi ne kadar günah işlese işlesin o dinden, imandan çıkmaz. Ancak küfrü gerektirecek bir durum olmadığı sürece.
Ve hâzel kâilu, tabi bir kişi, bunu söyleyen bir kişi, yani bunu söyleyen dediğimiz büyük günah işleyen kişi için imanı bil hakika değil, imanı mecaz ile söyleyen bir kişi la yahrucu minel haleyni. Bu iki halden ayrılmaz. İki halden çıkmaz. Bu ne yapacak? Ya bir Müslümanı, bir mümini, Müslümanı büyük günahlarla onu kafir yapacak ya da ameli imandan sayacak. Ya da ameli imandan sayacaktır. La yahrucu min hale, min haleyni. İki halden ayrılmaz. İmma en yukeffirel mu'mine bizzunubi, ya bir mümini günah işlediğinden dolayı onu tekfir eder. Yani günah işlediği için ona kafir der. Ev ya'iddu ta'ate minel iman. Veya taatı, yani ibadetleri imandan sayar. Ev ya'iddu ta'ate minel iman. Fe in kana, şayet olursa, fe in kana ya'uddu ta'ate minel imani fehuve mubtedi'. Eğer taatı, ibadetleri imandan sayarsa o bid'atçıdır, o bid'at ehlindendir. Bu kişi eğer bir mümini şeyden dolayı tekfir ediyorsa, günah işlediğinden dolayı tekfir ediyorsa o zaten bid'atçıdır. Ve in kana yukaffirul mu'mine bizunubi, eğer mümini, bir Müslümanı günahlardan dolayı tekfir ediyorsa ve yekulu bil imani bil mecazi, ve imanın imanın bil mecaz ile olduğunu söylüyorsa, yani bir Müslüman günah işlediğinden dolayı bunun imanı hakiki değil de mecazi bir imana sahip olduğunu söylerse fekul lehu, ona şunu söylememiz lazım. Lev kânel kâfiru, şayet bir kafir, lev kânel kâfiru salla, bir kafir namaz kılarsa, ve sâma, oruç tutarsa, ve lem yezni, zina yapmazsa, ve lem yesfike eddeme, haksız yere kimseyi öldürmezse, ve terke cemi'il maasi, ve terke cemi'il maasi. Bu kafir bütün günahları terk etti. Bütün günahları terk etti ama imanı e, ama Allah-u Teala'ya bütün günahları terk etti. Bütün istenilen şeyleri de farzları da yerine getirdi fakat Allah-u Teala'ya inanmıyor. وَلَكِنَّهُ لَمْ يُؤْمِنْ بِاللّٰهِ Teala. وَلَكِنَّهُ لَمْ يُؤْمِنْ. Fakat inanmıyor.
Feyecibu en yekule, bu muhalif olan bir kişi şunu söylemesi gerekir. Bi kufrihi mecazen. Bu kafirin bu kafirin küfrü mecazi olduğunu söylemek zorunda. Söylemesi gerekir. Niye? Çünkü biraz önce Müslüman bir kişi, mümin bir kişi büyük günah işlediğinden dolayı sen eğer onu imandan çıkarıyorsan o zaman e, kafir bir kişi ibadet yaptığı zaman, haramlardan sakındığı zaman o zaman o kafirin de şeyinden çıkması lazım, küfründen çıkması lazım. Küfürden çıkıp e, ne bileyim imana gelmesi gerekir. Ama fakat böyle bir şey olmuyor. Hani kafir ibadet işlediği zaman onu nasıl e, küfürden çıkarmıyorsak aynı şekilde bir Müslüman eğer e, eğer bir Müslüman ibadet işle, şey e, büyük günahlar işlerse onu imandan çıkarmıyoruz. İşte Musannif ne dedi? فَكَمَا أَنَّ الْكَافِرَ لَا يَخْرُجُ بِالْأَعْمَالِ بِأَعْمَالِ الْخَيْرِ مِنَ الْكُفْرِ بِالْحَقِيقَةِ فَكَمَا أَنَّ الْكَافِرَ nasıl ki kafir la يَخْرُجُ بِأَعْمَالِ الْخَيْرِ bi'amal hayır hayırlı amellerde yani ibadetlerde ibadetler ile çıkmıyor. Lem yahruc minel kufri bil hakikati. Gerçek küfürden çıkmıyor. Fekezalikel mu'minu la yahrucu minel imani minel imanil hakiki bizunubi vel maasi. Fekezalike aynı şekilde fekezalikel mu'minu aynı şekilde mümin la yahrucu minel imani imandan iman hakikiden minel iman hakiki iman hakikiden ayrılmaz bizunubi vel maasi. Günahlar ve masiyelerle gerçek imandan çıkmaz. Lian bunun güzel bir delili vardır. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki: ey müminler, Allahu Teala'ya tövbe edin. Şimdi okuyacağımız ayette hem onlara müminler diye hitap ediyor hem de tövbe etmelerini istiyor. Aslında tövbe kime vaciptir veya kim tövbe ile emrolunur? Günah işleyen kişi tövbe ile emrolunur. Madem günah işliyorsa Allahu Teala ve ona mümin diye hitap ediyor. Demek ki e, günah şeyden çıkarmıyor. İmandan çıkarmıyor. لأن الله Teala semme ehlel maasi bismel iman. لأن Allah Teala çünkü Allah Teala semme ehlel maasi masiyet ehlilerine yani e, Masi, masiye günahkarları bismel iman. Onları mümin ile isimlendirdi. İman ile isimlendirdi onları. Müminin diye hitap etti onlara. Fekale tubu ilallahi cemi'an eyyuhel mu'minun. Ayet-i kerimede Allah-u Teala ne buyurdu? Tubu ilallahi cemi'an. Hep beraber Allah-u Teala'ya tövbe edin eyyuhel mu'minun. Ey iman edenler. Demek ki iman etmişler ve Allah-u Teala mu'minun diye onlara hitap ediyor. Mu'minun diye onlara hitap ediyor ve tövbe etmelerini istiyor. Çünkü günah işlediklerinden dolayı tövbe etmelerini istiyor. Demek ki günah imandan insanı çıkarmaz. El-ayet. Ayetin sonu. Fein kâle, şimdi bu e, bu bid'atçı, bu muhalif olan bir kişi, yani bir kişinin, bir Müslümanın e, küfür, şey, e, masiye ile, günah ile imandan çıktığını söyleyen bir kişi bu ayette bize şunu söylese, dese ki Allah-u Teala onlara müminin ismini söylemesi mecazidir. Onlar gerçekten mümin değildir. Ama Allah-u Teala onlara müminin olarak hitap etmesi de mecaz yoluyla müminin denildi, denilmez mi diye bir soru sorarsa bize, biz buna nasıl bir cevap vermemiz lazım? Diyor, فَاِنْ قَالَ, bu muhalif olan bir kişi şayet şunu dese, سَمَّاهُمُ اللّٰهُ Teala bil mecaz. Allah-u Teala, Allah-u Teala bunlara müminin olarak isim, isimlendirilmesi mecazi ile mecazdır. Yani gerçekten mümin değil ama bil mecaz mümin oldukları için Allah-u Teala bunlara e, böyle müminin diye hitap etti dese, biz de ne diyoruz? Diyor fakat kefara. Böyle derse, böyle derse o zaman kafir olmuş olur. Bunu söyleyen kişi kafir olmuş olur. Niye kafir olmuş olur? Çünkü mecazı kim kullanır veya e, niçin kullanılır? Diyor ki bir kişi eğer onların gerçekten müminin mi yoksa e, müminler mi değiller mi bilmediği için bunlara müminin bilmecaz olarak hitap eder. Yani haşa burada Allah-u Teala'yı cehli isnat etmiş olacak bu adam. O yüzden kafir olduğunu söylüyor. E, fakat kefara. Yani Allah-u Teala onlara müminin mecaz ile olduğunu söylerse kafir olur. Niye? لِأَنَّ الْمَجَازَ لَا يَكُونُ إِلَّا مَنْ لَا يَعْلَمُ اِنَّهُ مُؤْمِنٌ اَوْ غَيْرَ مُؤْمِنٌ. اِنَّهُ مُؤْمِنٌ اَوْ غَيْرَ مُؤْمِنٌ. Mecazı ancak kim söyler? Kim mecazı kullanır? Muhatabın gerçekten mümin mi değil mi bilmeyen bir kişi mecazı kullanır.
لِأَنَّ الْمَجَازَ لِأَنَّ الْمَجَازَ لَا يَكُونُ إِلَّا لَا يَكُونُ إِلَّا مَنْ لَا يَعْلَمُ اِنَّهُ مُؤْمِنٌ اَوْ غَيْرَ مُؤْمِنٌ. Mecazı kim kullanır? Kim söyler? Muhatabın gerçekten mümin mi değil mi? Onu bilmeyen bir kişi mecazı kullanır. Ve bu adam eğer Allah-u Teala'ya böyle bir şey, Allah-u Teala hakkında böyle bir şey söylerse haşa Allah-u Teala'ya cehli isnat etmiş olur. Allah-u Teala bunların hakikatini bilmiyor. Ve onun için mecaz kullanmış gibi bir şey söylemiş oluyor. O yüzden onu e, haşa şey kafir olduğunu söylüyoruz. Vallahu Teala, halbuki Allahu Teala alimun bi enne hâzel muznibe, Vallahu Teala alim bi enne hâzel muznibe bi enne hâzel muznibe bil hakikati, yani mu'minun bil hakikati. Halbuki Allahu Teala bu günahkar olan kişi bil hakika mümin, gerçekten mümindir. O yüzden Allahu Teala ona mümin diye hitap ediyor. O günah işlemiştir ve tövbe etmesini istiyor ve ona mümin olarak hitap ediyor. Mümin olarak hitap etmesi bunun mümin olduğunu bildiğinden dolayı hitap ediyor. فَمَنْ فَمِنْ هَذَا قَالَ, yani Allah-u Teala onun bil hakika mümin olduğunu bildiği için kâle tubu ilallahi cemi'an eyyuhel mu'minun. Ey iman edenler, Allah-u Teala'ya hepiniz birden veya beraber tövbe edin dedi. Yani Allah-u Teala haşa onun gerçekten mümin mi değil mi olduğunu bilmemesi söz konusu değil. Allah-u Teala böyle bir şey isnat etmek küfürdür. Cehli isnat etmek küfürdür. Allah-u Teala onun mümin olduğunu bildiği için eyyuhel mu'minun, ey iman edenler, ey müminler diye hitap etti e, günahkarlara. Ve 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 ma kâle eyyuhel kafirun tubu. Ve Allah-u Teala eyyuhel kafirun tubu demedi. Ey kafirler tövbe edin. Hiçbir ayette böyle e, görmedik. Yani o günahkar kişiler, günahkar kişiler, yani günah işleyen kişiler e, günah ile dinden çıkıyor olsalardı o zaman Allah-u Teala e, onlara müminin değil kafirin diye hitap edecekti. Hani imandan çıksalar kafir olacaklardı. Ama Allah-u Teala ne diyor? E, Eyyuhel müminun diyor ama eyyuhel kafirun demiyor. Evet. Tabi e, bu delilleri getirmiş oldu. Yine e, şeyin cümlenin konunun sonunu bir konu başıyla tekrar bağdaştıracak. Diyor ki vel abdu la yahlu. Abid herhangi bir kul hali değildir. Yani boş değildir. Mutlaka üç halden biri birisidir. La yahlu min min ahadi min ahadil ahval thalatha. Üç halden birinden boş değildir.
İmma en yekune mu'minen bil hakika, ya gerçekten bir mümindir, hakiki bir imana sahiptir. Ev kafiren bil hakika, veya gerçekten bir kafirdir. Ev münafikan, veya münafıktır. Mümin bu üç halden birisinde olur mutlaka. Ee, ne dedik? Ev münafikan bil hakika, veya gerçekten münafıktır. Veya gerçekten münafıktır. Fe in kânel mu'minu fe in kânel mu'minu şayet eğer bir mümin kad irtekebel maasi, mümin günah işlediyse, tamam, mümin günah işledi. Günah işlediyse bunun ahirette belli bir bedeli vardır. O bedelini, cezasını çektikten sonra tekrar cennete girer. Ama kafir demek, yani aslında söz konusu şu çok önemli. Kafir, kafirler Allah-u Teala bize Kur'an-ı Kerim'de ve sünnette bildirmiş. Kafirler cehennemden çıkmayacaklar. Ebediyen cehennemde kalırlar. Ama Müslümanlar kimisi düz olarak cennete girer, hesapsız olarak cennete girenler vardır. Günahkar olanları ise cehennemde cezasını çektikten sonra tekrar cennete girerler. Ha şimdi sen kalkıp da bir kişi günah işledi diye onu kafir yaparsan o zaman bu adam, adam ebediyen cehennemde kalacak olur. Onun için biz e, ne diyoruz? Yani ehl-i sünnetin itikadı, ehl-i sünnetin itikadı e, günah işleyen bir kişi bir kişi e, cehennemde belli bir zaman şey günah işleyen bir mümin cehennemde belli bir zaman cezasını çektikten sonra belli bir zaman sonra tekrar cennete girer. İşte onu söylüyor. Diyor ki فَاِنْ فَاِنْ كَانَ الْمُؤْمِنُ şayet mümin قَدْ ارْتَكَبَ الْمَعَاصِيَ günah işlerse ثُمَّ تَابَ bu günahlarını işledikten sonra yine tövbe ettiyse غَفَرَ اللّٰهُ لَهُ Allah-u Teala onu bağışlar. Tabi tövbenin orada şartlar var. Şartlarını yerine getirdiyse Allah-u Teala affeder. Çünkü Allah-u Teala söylemiş, tövbe edin ben sizin tövbenizi kabul edeyim diye. Ve in kâne mâte bi gayri tevbetin, tövbesiz olarak ölürse, tövbesiz olarak ölse bile Allah-u Teala yine istese onu affeder, istese onu belli bir miktar azaplandırdıktan sonra tekrar cennetine koyar. Ve in mâte bi gayri tevbetin, tövbe etmeden ölürse fehuve fi meşiyetillahi teala. O Allah-u Teala'nın meşiyetinde, Allah-u Teala'nın iradesindedir. Fe in şa'a azzabahu bi'adlihi, Allah-u Teala isterse onu adaletiyle cezalandırır, azap verir. Ve in şa'a gafara lehu bifadlihi. Eğer Allah-u Teala isterse de onu mağfiretiyle, onu fadlıyla affeder. Ve in şa'a gafara lehu bifadlihi. Fazlıyla, keremi ile onu bağışlar. Yani tövbe etmeden de Allah-u Teala yine istese e, bazı kullarını affeder. Vel münafiku, münafık olanları ise eşeddu minel kafir. Münafık olanlar kafirlerden daha kötüdür. Kafirlerden daha kötüdür. Çünkü Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki münafıklar en alt tabakada olacaklar. Kafirler bile cehennemde münafıkların daha üstünde olacaklar. Münafıklar en alt tabakada, cehennemin en zor olan yerinde azap görecekler. Çünkü münafıklar yani hem küfürle beraber hile de yapıyorlar. Kafir, kafir söylüyor. Hem kalbiyle de inanmıyor, hem diliyle de inanmıyor. İnanmıyorum diyor. Diliyle de kalbiyle de bunu söylüyor. Ama münafık öyle değildir. Münafık sırf dünyasına muhafaza etmek için, muhafaza etmek için kendini Müslüman gösterdi. Ve gerçekten Müslüman değildir. Müslümanlar arasına girip Müslüman göstermeye başladı. Bunu yapmalarının sebebi ise Peygamber Efendimiz zamanında çoktu bu. Çünkü İslam geldikten sonra bu kafirler şiddet uygulamaya, yani şiddet uygulamaya dediğimiz hani savaş oldu. Savaşta ne olur? Yani onları öldürürler. Kafirleri şey yaptı, yaptık mı onlar da bizi, bizi öldürmek isterler. Biz de onları öldürmek isteriz. Savaşın şeyi zaten budur. Ama bizim bir şeyimiz vardır. Bir e, İslamiyet'in bir güzelliği vardır. Onlardan Müslüman olan bir kişiyi ellemiyoruz. Münafıklar ne yaptılar? Ölmemeleri için, malları gitmemesi için gelip inandılar. Ama onlar yani inandılar dediğim dilleriyle inandılar. Yoksa gerçekte e, kalpleriyle inanmadılar. Sırf dille, dilleriyle canlarını ve mallarını korumak için bunu yaptılar. O yüzden bunlar, münafıklar kafirlerden daha kötülerdir. Ve cehennemde de yerleri kafirlerden daha kötü bir yerde olacaktır. Evet, buraya kadar okumuş olduğumuz iki sınıf insan vardır. Ya mümindir ya da kafirdir. Münafık o da kafirdir. Münafık da kafirdir. El menziyetu beynel menziyeteyn diye bir şey yoktur. Bu el menziyetu beynel menziyeteyn e, bu Mu'tezile'nin bir şeyidir. Ortaya attıkları bir e, inançlarıdır yani öyle söyleyeyim. Çünkü onlarda bir inandıkları bir şey vardır. O da as-salahu vel aslah diyorlar. As-salahu vel aslah. As-salah yani Allah-u Teala kulu için iyi olan neyse onu yapar.
Veya Allah-u e, Allahu Teala kulu için iki tane iyi varsa daha iyisi neyse onu yapmak zorundadır diyorlar. Haşa, biz Allah-u Teala'nın üzerinde bir vücub görmüyoruz. Allah-u Teala muhtardır. İstediğini yapar, istediğini yapmaz. Ama Mu'tezile'nin farklı bir görüşü vardır. O da diyorlar Allah-u Teala insan için iyi olanı neyse onu yapmak zorundadır diyorlar. Haşa. İşte böyle bir meseleler vardır. Böyle bir meseleler vardır. Ve bu şekilde menziyetu beynel menziyeteyni yani şey yapıyorlar, ispat ediyorlar, tespit ediyorlar. Evet, bu e, konuyu inşallah başka bir zamanda İmam Eş'ari ile e, Mu'tezile'nin önderlerinden e, Ebu Hasan, Ebu Ali el-Cubbai ile önemli bir meselesi vardır. Bunu inşallah başka bir zamanda şey yaparız, anlatırım. İşte diyor, فَمَنْ قَالَ فِي اِيمَا فِي الْاِيمَانِ غَيْرَ مَا قُلْنَا فَهُوَ مُبْتَدِعٌ. İman konusunda bu söylemiş olduğumuz şeyin dışında başka bir şey bir kişi söylerse o mubtedi'tir, o bid'at ehlindendir. فَمَنْ قَالَ فِي الْاِيمَانِ غَيْرَ مَا قُلْنَا. İmanda bizim söylemiş olduğumuz şeyin dışında farklı bir şey söyleyen olursa فَهُوَ مُبْتَدِعٌ. فَهُوَ مُبْتَدِعٌ, o bid'atçıdır. Evet. وَهَذَا كِفَايَةٌ لِلْعَقِلِ. Ve bu söylemiş olduklarımız, imanla ilgili bu kadar söylemiş olduklarımız akıllı bir kişi için yeterlidir. Vallahu Teala a'lemu a'lem. Vallahu Teala en iyi bilen Allahu Teala'dır. Ve bugünlük dersimizi inşallah burada noktalayacağız. Bir sonraki derslerde beraber oluruz inşallah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.